Suriye krizine diplomatik bir çözüm bulunması konusunda anlaşan taraflardan Rusya ve Fransa, kimyasal silahların kimler tarafından kullanıldığı hususunda ise farklı görüşlere sahip. Rusya, muhaliflerin kimyasal silahları provokasyon amaçlı kullandığından eminken, Fransa ise aksi bir tez için ellerinde yeterli kanıt olduğunu savunuyor.
У нас есть серьезнейшие основания полагать, что это была.
Provokasyon olduğunu düşünmemiz için geçerli sebeplerimiz var. Bu konudaki ortaklarımızdan bazıları ellerinde inkar edilemez kanıtlar olmaksızın sadece Beşar Esad'ın söz konusu silahları kullanabileceğini belirtiyor.
И некоторые наши партнеры безапелляционно заявили, что только режим мог применить химическое оружие, как сейчас, собственно, в вашем вопросе прозвучало.
Ancak belirttiğimiz gibi bu iddiaların doğruluğu kanıtlanmalı.
Но истина должна быть установлена.
Fransa Dışişleri Bakanı Laurent Fabius ise daha fazla kanıta ihtiyaç olmadığını, Birleşmiş Milletler'in hazırladığı raporun Suriye rejiminin suçlu olduğunu ispatladığını ifade ediyor.
Et quand on examine
Birleşmiş Milletler'in hazırladığı rapor, Genel Sekreter Ban Ki-moon'un da dediği gibi suçluyu ortaya çıkaran bir rapor. Kullanılan sarin gazının miktarına, saldırının hedefine ve tekniklere bakılırsa, 21 Ağustos'ta gerçekleştirilen saldırının arkasında Suriye rejiminin olduğu şüphesiz.
les techniques que cela demande, il ne semble y avoir aucun doute sur le fait que le régime est à l'origine de ce massacre chimique du 21 août.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'un detaylarını dün kamuoyu ile paylaştığı rapor, Suriye'de kimyasal silah kullanımını doğrularken bundan kimlerin sorumlu olduğu yönünde bilgi içermiyor. Ban Ki-moon, Suriye'deki saldırıyı 1988'de Saddam Hüseyin'in Halepçe'de sivillere karşı gaz kullanmasından bu yana en önemli kimyasal silah saldırısı olarak tanımladı.